Evet arkadaşlar, Orkun. Bugün The Binding of Isaac oynuyoruz. Güzel bir seri olacak gibime geliyor. Öncelikle karakter olarak sadece Isaac seçebiliyoruz. Ama ileride diğerleri de açılacak, onları da oynayacağız. Canımız 3, koşu hızımız 2 ve saldırı hızımız da 2. Şurada görüldüğü üzere. Go Isaac go. Diren Isaac diyerekten WASD ile hareket ediyoruz. Ok tuşlarıyla da ateş ediyoruz. Oyun gerçekten güzel bir oyun. Ben bu tarz oyunları seviyorum zaten. Oyunu da Beril'den gördüm. Onun videosu da çok güzel olmuş. Bakalım Shift ve E ile de bir şey koyuyoruz. Bomba koyuyoruz. Ne videosu? Space ile de eşya alıyoruz abi. Yapıştır. Bu ne lan? Ha. Ben videodan önce bayağı bir oyunu oynama fırsatım oldu. Tüm moblarla karşılaşamasam da. Evet. Oha! Bana öyle bir bilgi gelmemişti işte. Hemen küçük bir mob boss'la karşılaştık. Ne şansımaysa artık benim de. Arkadaş sinirli belli yani. Allah Allah arkadaşım. İçini açıp bir de çıkartıyor oradan. Evet, kalp verdi. Bu verdiği kalp bize bir adet can barımızın artmasına yaradı sanırsam. Anahtarım olaydı, buradan gireydim. Abi şu küçük sinekleri hiç sevmiyorum ya. Yallah. Şu kalbi de şöyle kenara ittireyim. Muhakkak bir yerde ihtiyacım olur. Alırız onu. Bayağı zorlu abi. İki tane sinek koymuşlar odaya. Şu sarı kapılarda bize skill veriyor böyle. Ne aldık? Bombi. Evet, 6 tane bomba verdi yalnız bize bu bombi. Ha, bu bokların içinden de genelde bir şeyler çıkıyor. Allah Allah. İyi eşyalar çıktı bu ara bokların içinden. Ne yapıyorsunuz lan? Şu tipsiz heriflerden de sinekler çıkıyor, şu sinekleri. Abi bu nasıl bir sinek? Bu arada bu oyun Super Meat Boy'un yapımcıları tarafından yapılmış sanırsam. Çünkü müziği öyle yapılmış. Ha, gizli bir şey çıktı sanırım. Evet. Anahtarı aldık. Bokları kontrol edelim. Canımız tamam. Haydi Allah boss. Bakalım hangi boss çıkacak. Ha, Larry Junior çıktı. Solucan.
Evet. Bunu işi bilirseniz pek zor olmuyor bu Larry Junior'ı öldürmesi. İki tane oluyorlar genelde. Pac-Man tarzı oluyor tam şu an. Yalnız bıraktıkları boklar sizin takılmanıza neden olabilir. Evet. Canım azaldığında da şuradan kalpleri alayım. Aslında bıraktıkları bokları kırarak içinden eşyalar çıkarabiliyorsunuz. Bu da daha rahat aslında. Uyk. Abi sıkıştırmasınlar da beni. Onun dışında problem yok. Abi amma sıçtı ya. Evet. Şu bokların içinden bir can çıksa fena olmaz. Çok kafa atmaya başladım. Pek hoş bir durum değil. Evet, poposundan bir tanesini kopardık. Gel kız buraya. Larry Junior. Heyecanlı. Evet, bu sefer 3'e ayrıldılar. Bunu ilk defa görüyorum. 3'e ayrıldığını daha önce görmemiştim. Evet, Larry Junior'ı öldürdük ve kırbaç, kamçı bu ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok ne işe yaradığı hakkında. Allah Allah. Evet, ikinci bodrum katına iniyoruz şu anda. Isaac çocuğum, üzülme sen. Bu arada eşya aldığınız zaman Isaac'in tipi de değişiyor. Çok tatlı oluyor ya Isaac. Ayık. Sanırsam daha seri ateş ediyoruz. Bu aldığımız şey sayesinde. Şu anahtarla da teleport. Oo, Space'le teleportlanıyoruz. Güzel. Bokları kontrol edelim. Bu tarafa doğru ilerleyelim şimdi. Şu zıplayan elemanları pek sevmiyorum. Ayık. Lan. Lan. İyi, en azından canımızı doldurduk. Şuralarda sadece bombayla patlatıyor. Gerçi 6 tane bombam var. Patlatıp paralar almakta fayda var. Evet. 12 coin'imiz oldu şu anda. Aynı zamanda da Q'da da bir hapımız var. Onun ne işe yaradığını bilmiyorum ama.
Hap. Ne yaptı la bu hap? Bu canımı götürecek gibime geliyor benim. Evet. Gereksiz bir yere ışınladı bizi. Niye öyle bir şey yaptı hap? Neyse. Abi ölmeyeyim de gider ayak. Şöyle fake atarsak aslında elemana. Heh. Hemen moba gitmek yerine diğer kapıları da bir araştırayım. Bir canımı doldurayım. 12 coin'im var aslında, böyle bir satış odasına denk gelirsek güzel olur bayağı. Aşağı mı gitmiştim ben? Aşağıda bir şey yok. Sağ tarafa gitmedim galiba. Evet. Oo, şu ağlar problem, ağlar problem. Abi. Şu an yarım canım kaldı. Anahtarı alayım da. Boklardan can çıkarsa çok teveccühünüz güzel olurdu ama. Abi tamam param var. 14 param var da bir can olsa güzel olacak. Çünkü boss'la kapışacağım. Yarım canla boss'la kapışmamın imkanı yok. Ateşlerden de bir şey çıkmadı. Teleport nereye ışınladı? Teleport da mı buraya ışınladı ya? Sanırsam hızıştık. Evet. Paramız var ama kullanamadığımız bir paramız var. Ve Duke of Fleas çıktı. Sinek yollayacak sürekli. Yandık gençler. Ya dayanabildiğim kadar dayanmaya çalışacağım. Yine de bayağı problemli olacak gibime geliyor benim. Çünkü şu sinekler şöyle dokundu mu bir tanesi gittim. Sinekleri öldürmeye bakacağım ama evet öldüm. Sıkıştım orada. Sevgili günlük. Bugün öldüm. Şu sağdaki eleman tarafından öldürüldüm diye başlıyor konuşmaya Isaac. Haydi tekrar. Aa, bu sefer her şey tabii yine sıfırlanıyor. Lan! Direkt üstüme atlıyorsun. Bir bekle, ayak uydurayım oyuna. Gereksiz yerde canım gidiyor.
Ha, iyi kalp çıktı. Bakalım bu ne? Bunu daha önce almamıştım. Infection. Tamam. Ne işe yarıyor? Yani herhalde vardır bir şey. Abi durup solucan sıçıyor olmayayım? Çünkü genelde o solucan yaratıklar solucan sıçıyordu da. Solucan sıçıyorsam hiç komik değil. Çünkü bazı şu skill'ler kötü de olabiliyor. Yani bana zararı olan şeyler. Bir tane şey için bomba harcamayacağım. Yine bomba harcamaya niyetim yok. Anahtarım olsaydı iyiydi. Direkt moba girmesem daha iyi. Neyse şuna içinde bir şey olduğu için harcayabiliriz. Aa, anahtarım yok. Lol. Lol, anahtarı patlatsam daha iyiydi. En azından kapıya girerdim. Neyse direkt moba. Ha, Duke of Fleas yine. Herhalde benden revenge almak için şans veriyor bana oyun. Şu sinekleri öldürmem lazım. Abi sürekli sinek sıçıyor eleman ya. Şu büyük olan sinekleri kırınca da iki tane oluyorlar bazen. Genelde hatta. Şu bir yandan da sineklere vurmaya çalışıyorum ki sineklerin sayısı artınca problem olmasın diye. Artmasını da önleyeyim bir yandan. Sinekleri öldür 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 öldür. Oo. Tamam, adam öldü. Kalpler çıktı. Fakat sinekler ölmediği için daha eşyaları alamıyoruz. Bakalım. Evet. Bu ne? Aa, hap. Aa, hangisini alacağız? Aa. Bu ne? Telepati for Dummies. Aptallar için telepati. Bu ne? Aa. Bakalım ne işe yarayacak? Hiçbir fikrim yok şu an. Bir anahtarım veya bombam olsaydı iyiydi. Uh-oh. Aşağı inmek yerine diğer hapları da atsaydım ağzıma en azından. Evet, tekrar ikinci bodrum katına yöneliyoruz. Aa, gitti telepatim. Tüh. Oo, bunların yananlarını hiç görmemiştim. Yaratık çeşidi de çok fazla gerçekten. Blık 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 blık. Oo, sinek oldu.
Ha, sineğin bende bir problemi yok galiba. O anahtarlı odaya girebilsem iyi olacak ama. Bazen de böyle kolay odalar çıkıyor. Sadece sinek bulunduran ve hiçbir şey vermeyen maalesef. Aa, ben hasar aldığımda etrafımda sinekler çıkıyor. Sanırsam bu işe yarıyor. O sineklerin ne gibi bir faydası oluyor bilmiyorum ama. Evet, sonunda bir anahtar alabildik. Hemen şu sarı odaya gideyim. Oo. Ha, aynen. Speedball, daha hızlanıyoruz. Ha, çok tatlı oldu Isaac'in gözleri. Bu arada Space'le de koruma topumuz var. Bunu açtığımız zaman da kimse bize vuramıyor. Hemen yani şunu açıp dalmakta fayda var. Da bir dalabilsem iyi olacak. <laughs> Güzel, yarım kalp verdi en azından. Soldan devam edelim derim ben. Oo. Lan! Gel buraya. Kaçma kaçma kaçma. Ha, oraya gidemem. O dikenli yerlerden girince de yarı canım gidiyor. Bu riske göze alamam. Buradan devam edelim. Bu ne lan? Yarım canım var şu an. Boss'la kapışma gibi bir şansım yok. Şunları öldürelim ya. Şunlardan kastım ateş. Bazen ateşlerden de eşya çıkabiliyor. Hop. Abi yarı can alacakken yarı can verdik yine. Heh, iyi bir tane tam can çıktı oradan. Aşağıda dungeon var ama boss'la mı kapışsam? Anahtarım yok. Başka bir şansım yok sanırım. Sol taraftan devam edebiliyor muyuz? Ha. Orada can götüren yer var. O yüzden boss'la savaşalım. Gemini. Buna daha önce kapıştım. Bir tane elemanı var şuradan, aynen öyle böyle dana gibi koşturuyor. Canım çok fazla değil. Büyük ihtimalle Hakk'ın rahmetine kavuşacağım şu Ramazan gününde. Oo! Bir de koşarken yoruluyor. Böyle bir problemi var şunun. Au, bombayı kullanamadım. Ao.
Sevgili günlük. Bugün şu eleman tarafından öldürüldüm diye yine bir günlük yazmış Isaac. O zaman bu partı burada bitirelim. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.